Ne olur egzoz? Burası kapalı. Patlar değil mi? Adam onun için panik atak oluyor. Tahliyesi yok. Hadiseler, çıkamadığı olaylar egzozunu kapatmış. Patlatmış. Patlattı kardeş.
Onlar genelde zeki olurlar abi.
Çok zeki. Aferin. Ona güzel. Kim onlar? Kim onlar diyeceğim. Genelde delinin, çocuğun, hayvanın psikoloji bozukluğu olmaz. %99 sıkıntılı insanlar zeki insanlardır. Akıllı değillerdir. Zekilerdir. Zeki demek, bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Bu aklı yapana bu aklı bağlamak vahidir, akıllılıktır. Bu aklı vahye bağlamadan kendisini kendisiyle yönetmeye kalkarsa zekidir. 5. şuada Yahudiler için, deccallar için, maymun için ve tilki için zeki ve dessastırlar diyor. Akıllıdır demiyor. Ve Risale'de aklınızı başınıza alın diyor. Aklı başında olanlara diyor. Peki bu söz kime muhataptı? Kime söylüyor? Akla demiyor. Akıl başında değil. Aklını başına al diyor. Eğer akıl baştaysa akıl başta. Resul karşıma geç denilir mi karşımdasın? Aklını başına al denildiği kişi akıl değildir.
Kullanandır.
He?
Kullanandır.
Kullanan yani zekavettir. O zaman eğer kendisini kendisiyle çözmeye kalkarsa, kendi mutluluğunu kendisi yapmaya gayret ederse, yani ben şundan mutlu olurum derse hiç şansın yok. Cehennemini hazırlıyorsun. Kendi mutluluğunu kendin hazırlayamazsın. Cehennemini hazırlıyorsun. Yatına, katına, aşına, işine, eşine güvenme. Mutluluğunu ancak bu makineyi kim yapmışsa bu aklına bağlayacaksın. Bu aklı yapan, aklı kül, aklı evvel, ilmi muhit ezeli, ne dersen, eğer aklına bağlarsan sana diyor ki bu cihaz şöyle şöyle çalışır. Vahiy. O zaman mutlu olursun. Yoksa olamazsın. Vahiye bağlayacaksın. Başka? Şu sayfayı okuyayım, kesiyorum. Muvazeneli ve muhakemeli, yani Metresi ve kantarı olan kişi muvazene, muhakeme, kantar, metresi olan kişi dün sevdiği kişiyi bugün nefret etmez. Nefret ettiğini de bugün sevmez. Aynı zamanda zaman ve zeminin tesirinde kalmaz bu kişi. Olaylara kantar getiriyor, metre getiriyor. Diyor ki bu olaya bu kadar değer verip üzülmeye gerek var mı? Biz hadiselere, olaylara, kişilere değerinden fazla değer kattığımızdan, mübalağa ettiğimizden, mübalağa zemin zimnidir. Yani değerlendiremiyoruz, ölçemiyoruz. Haddinden fazla had veriyoruz. Ondan sonra sıkıntı çekiyoruz. Altına giriyoruz. Arabanın sesi geçiyor değil mi? Var mı? Hiç değer veriyor muyuz? Bazı insanların sesini de araba kabul et. Kale alma kardeşim, arabanın sessiz. Rahatsız ediyor mu seni Murat? E tamam. Arabanın sesi etmiyor. O zaman seni rahatsız edenlerin sesi de araba sesi kabul et. Araba sesi canım. <laughs> Ne olacak? Bari araba sesi egzozu var, seni zehirleyebilir. O da. Abi ne yapacağım? Ya camını kapat. Ya da oradan uzak ol. Camını kapat kardeş. Ya başkası için üzülmene ne gerek var ya? Beni biliyorsunuz, yakından tanıyan olayları biliyorsunuz. Ben sıkıntı olduğu zaman ne yapıyorum mesela dershanede bir arka emsalimle. Ne yaptım, ne anlattım size hatırlar mısın? Ne yapıyorum Mehmet? Uzaklaşıyorum. Tarihim böyle doludur. Bu sözümü dinleyecek eski kardeşlerim dinleyecektir, duyacaktır. Evet diyecektir. Kesinlikle mücadeleye girmedim, girmem. Dershanede hiç kesinlikle asla başkasının hukukunu rencide edici, başkasının şevkini kırıcı, başkasına zarar verecek olan bir